Diyorsun ki arkadaşım bak buradan düşersen ölürsün. Abi diyor biz diyor Allah'a emanetiz diyor, bizde bir şey olmaz.
Başka şansın yok yani. Bak.
Oğlum diyorum senin kanatların mı?
<laughs>
Kanadın mı var senin?
Bizim göremediğimiz bir kanalın var.
Bir kanı melek misin sen?
<laughs>
Hayırdır yani?
Herkese merhabalar Redbox'tan. Bu hafta geçen hafta söylediğimiz gibi önemli bir konuğumuz var. Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, hoş bulduk. Merhaba Mustafa Bey.
Hoş geldiniz Hüseyin
Mustafa Bey
Merhaba Mustafa Bey, merhaba.
Bey.
siz de hoş geldiniz. Daimi konuğumuz.
Teşekkür ederiz. Japon askerimiz de var.
Japon askerimiz burada.
Japon asker. Önemli konular abi bunlar. Japon askersiz, Mustafa Bey'siz oldu mu tadı çıkmaz bu
Evet evet.
Japon
Olmaz tabii.
işlerin.
asker, aynen öyle.
Bu haftaki konumuz da bir iç mimarın gözünden iş güvenliği.
Hüseyin,
İç dış abi, biz de dışarıda da
İç dış.
iç dış, iç dış her şey var.
çalışıyoruz. Yani bizde maşallah olmayan bir şey olmadığı için abi. İşte havalandırmasından çelik konstrüksiyonuna kadar birçok üretimde, faaliyet alanında gösterdi, gösterdiğimiz için birçok konuda konuşabiliriz aslında.
<laughs> Ee, aslında konumuz iş güvenliği. Halil Bey de bahsetti, Hüseyin Bey. Ee, Hüseyin Bey demesek Hüseyin,
Hüseyin de Mustafa.
Hüseyin evet çok sizde bizde olmuyor.
Halil, Hallaga, Hallaga desek mesela.
Bana Halil Aga diyoruz, diyor herkes.
Hallaga. Aynen. Aynen. Hallaga.
Yani sizin de çok uzun olmadı.
Redbox camiasında öyle biliniyorum yani.
Sizin de çok uzun olmadı Halil abi tanışalı ama yani Mustafa Bey'le çok eskiden tanışırız biz.
Çok eski.
Bir dönem bir dönem görüşmesek de e, kısa şortlu halimizi biliriz birbirimizi.
<laughs> Biliriz, biliriz. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Biliriz, biliriz. Biz zaten partnerlerimizle, iş yaptığımız dostlarımızla, dost diyorum çünkü öyle görüyoruz biz iş yaptığımız insanları. Onlar bizim dostlarımız oluyorlar zaman içerisinde. Yani şu an kahve içmeye geliyorsak işte birçok yaptığımız mekana gidip yemek yiyoruz, kahve içiyoruz,
Evet.
Tabii canım, bu en önemli, en önemlisi o zaten.
sohbet ediyoruz. Önemli olan bu dostlukları korumak yani.
Tabii canım. Aynen.
Aynen.
E bu dostlukları korumak için de bize iş yaparken sağlıklı kalmamız lazım.
O yüzden de iş güvenliği önemli.
<laughs> Sağlıklı kalmamız için de iş güvenliği çok önemli.
<laughs>
Güzel bağladım bence. Ya ben şey merak ediyorum. İş güvenliği, yüksekte çalışma kuralları falan filan diye bir sürü mekan işte giderken, iş yaparken, işte fabrikalara girerken bunları soruyorlar bize ama hani bize hep yüksekte çalışma işi sanki gerçekten yüksekte çalışmak gibi. Ama öyle değil diye biliyorum. Yani böyle adım attığın yer aslında yüksekte çalışmaya giriyor.
Yüksek bir seviye.
Giriyor, evet. Sadece yani yüksekte çalışmalarda iş güvenliği değil de genel anlamda iş güvenliği sizin gözünüzden de dinlemek, işte
Hı hı. Hı hı.
Evet evet.
sizden dinlemek, iş
Benim
Hı hı.
güvenliği ile ilgili alınan önlemler ve alınması gereken önlemleri sizden dinlemek de
de o anlamda merak ettiğim şeyler var yani.
Çok eksik var abi.
çok önemli. Ama yükseklik dediğiniz gibi birçok kişiye biz mesela eğitimlerde soruyoruz.
Çok eksik.
Yükseklik nedir biliyor musunuz diye. Adam diyor ki on beş metre diyor. Neye göre mesela? Bana, bana göre diyor.
Fabrikanın tepesi falan.
Bana her yer, bana göre her yer yükseklik diyor. Ben yüksek çıktığımda korkuyorum diyor. Korkuyorsam orası benim için yüksekliktir diye bir sürü bir sürü yorumlar geliyor.
Aynen.
Aslında burada Yüksekliğin tek bir açıklaması var. Biraz önce söylediğin gibi adım atarak çıkamadığımız her nokta yükseklik. Adım atarak çıkamıyorsak ve oraya çıktıysak mutlaka önlem almamız gerekiyor.
Gerekiyor.
Bunu bakanlık böyle bir mevzuat haline getirmiş, yasal zorunluluk haline getirmiş. Ee, iyi de yapmış bence.
Ama ge- genel olarak iş güvenliği ile ilgili de on beş senelik belki daha fazla iş hayatında çok komik ve zor durumlarla karşılaşmıştım. İşte değişik anılar vardır.
Çok fazla.
O anılardan neler vardır merak ediyorum ben mesela.
Çok <clears throat> çok fazla. Yani
Örnekleyebileceğin.
Evet.
bizim tabii tabii bizim sektörde, ya bizim sektör inşaat sektörü yani, yani bizim sektör bizim sektör dediğim şey inşaat sektöründen bahsediyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin en dinamik sektörlerinden bir tanesinden bahsediyoruz.
Evet.
Ama iş güvenliğinin sözde önemli ama uygulamada ne kadar içinin boş olduğunu gören insanlardan bir tanesiyim. Birçok kurumsal yapıyla çalıştık, birçok insanla çalıştık, birçok şirketle çalıştık. Ama yüzde yetmişinden fazlasında kağıt üzerinde her şeyin yapıldığını ama uygulamada birçok şeyin yapılmadığını gördük.
Maalesef.
Sahada birebir, çünkü
Tecrübe ettin.
Tabii hep sahadayız, hep şantiyedeyiz.
sahadasın birebir. Mecburen sahada olmak zorundasın.
Ben şantiyeye gitmediğim gün yok yani.
Orada görüyorsun birebir yani. Tabii görmek zorundasın.
Abi şimdi biz iç uygulama yapıyoruz.
Görüyorsun yani.
Dedim ki dışta yapıyoruz ama ağırlıklı iç mekan uygulaması yaptığımız için iç mekan deyip geçmeyelim. Yani bazı tavan yüksekleri sekiz metre, on metre. Mecburen iskeleyle çalışmak zorunda
Evet.
Doğru.
kalıyoruz. Yüksekte çalışmak zorunda kalıyoruz. Ben hiç bir boyacının, sıvacının bugüne kadar kemer takıp kendini bağladığını görmedim.
Güvenmiyorum.
Biz kemerlerini ellerine veriyoruz. Arkadaşlar bunları takmanız lazım. Takıyorlar, giyiyorlar.
Kendimizi bağlamamız lazım.
Yukarıya kadar çıkıyorlar. Yukarıya bağlıyorlar. Biz gittiğimiz zaman hepsi sökülüyor.
Sökülüyor. Rahat edemedim diyor.
Rahat edemedim, olmadı, işte rahat olmuyor.
Bilmem.
Abi bu benim ayağıma dolanıyor, daha çok düşecek gibi oluyorum. Yani bunun gibi bir sürü bahane üretiyor.
Gibi bir sürü bahaneler.
Üretip o iş güvenliği ekipmanlarını üstlerinden çıkartmak için can atıyorlar. Anlatıyoruz ya. Eve gideceksin. Evde bir çocuğun var, bir ailen var.
Evet.
Sen bu işi neden yapıyorsun? Bu eve ekmek götürebilmek için. Ya kendin gidemedikten sonra, sana bir şey olduktan sonra orada çalışmanın ne manası var?
<laughs>
O yüzden iş güvenliği gerçekten çok önemli. Bizim ülkemizde bazen son dönemlerde gerçi bayağı yoğun şekilde üzerinde durulan bir şey ama bundan öncesinde biz hakikaten Allah'a emanetmişiz.
Değil mi?
Evet, evet.
Biz Allah'a emanetmişiz. Yani biz dualarla bizi korumuş. Ben çok <laughs> ben çok hatırlıyorum işte iş ayakkabısı, terlikle sıvacı.
İşe gidiyor ya. Doğru söylüyorsun. Hala vardır bak onlardan.
Terlik var hala. Adam terlikle çalışıyor ya.
Hala vardır. Bitmedi o jenerasyon, bitmiyor yani.
O şantiyede terlikle çalışıyor. Tişörtle çalışıyor. Adama baret veriyorsun, baret takmıyor. İş ayakkabısı veriyorsun. İki gün sonra unuttum diyor. Yani neler neler, neler neler. Ya adam yukarı çıkartıyorsun. Diyorsun ki arkadaşım bak buradan düşersen ölürsün. Abi diyor biz diyor Allah'a emanetiz diyor, bizde bir şey olmaz.
Başka şansın yok yani. Bak.
Oğlum diyorum senin kanatların mı?
<laughs>
Kanadın mı var senin?
Bizim göremediğimiz bir kanalın var.
Bir kanı melek misin sen?
<laughs>
Hayırdır yani?
Aynen aynen doğru.
Abi melek misin sen yani?
Ha, doğru söylüyor.
Değilim abi diyor da işte ne bileyim biz diyor işte inanan insanız. Ya tamam inan, biz de inanan insanız. Biz inanmıyor muyuz?
Ama tak arkadaş sen bunu.
Neye inanıyor anlamadım.
Sen şimdi sen şimdi kendini sağlam bağla, ondan sonra düşersen düş, asılı kal orada yani.
<laughs> İnanan insanlar da ölüyor.
Bizim havalandırma da kolumuz olduğu için birçok fabrikaya giriyoruz aslında. Girdiğimiz yerlerde de birçok prosedürden geçiyoruz. Özellikle kurumsal yapılar. Oralarda bile bazı boşluklar var. Boşluk.
Eksiklikler var.
Bence oradaki boşlukların sebebi, geçen de konuştuk. Çok fazla insana iş bırakıyoruz. Abi biz birçok işte insanın inisiyatifini minimuma indirmemiz lazım.
Evet evet.
İşte sensörlerle mi indirirsin, kontrolörlerle mi indirirsin, makineyle mi indirirsin, kamerayla, neyle indirirsin bilmiyorum ama bir şekilde bunu minimize etmek zorundayız.
Ona bir kişiye bağlı olmamalı.
Çünkü arkanızı döndüğünde o gene bildiğini okuyor.
Ee, işe de yarıyor, işe de yarıyor.
Ciddi bir mesele çünkü. Yani ölümle sonuçlanıyor.
Canın abi, canın daha ne olacak yani?
Can, can.
Aynen.
Sen gittikten sonra ne olur yani?
Hiç, hiçbir anlamı yok ya.
Bir manası yok yani, hiçbir şeyin manası yok.
Yani o iş olmuş, olmamış. Sen gittikten sonra o proje bitecek, bir şekilde biter.
Tabii bitiyor. Hayat devam ediyor ama sen yok olmuyorsun.
Yani sen bitir, sen bitirmemiş olacaksın yani aynen, ama sen yok olmuş olacaksın yani. İşte ailen, çoluğun, çocuğun sensiz büyümek zorunda
Evet.
Bence kesinlikle daha sıkı denetim gelmesi lazım.
kalacak hayatında.
Hem işverenin hem işçinin bu konuda ciddi bilinçlenmesi lazım. Yani ben iş verdiğim insana sen buraya çık desem bile onun çıkmaması lazım.
Tabii,
Kesin.
Çıkmaması lazım yani.
kesinlikle.
Onun demesi lazım. Benim kendimi bağlamam lazım abi.
Öyle olmalı.
Evet.
Bana ekipmanımı getir,
Öyle olmalı.
Güvenlik çıkarım.
ben çıkayım demesi lazım. Çünkü başka türlü önünü alamayız abi.
Aynen öyle.
Ben o gün onu günü kurtarmak için belki çık diyebilirim.
Evet.
Çünkü oradan düşüp canından olacak ben değilim ama oraya çıkacak olan arkadaş evine gitmesi lazım.
Evet.
Tabii tabii. Ya o an sen düşünemiyor da olabilirsin.
Düş aynen, düşünemeyebilirim yani.
Anladın mı? Yani ya şimdi şöyle, sen yüksekte yapılacak bir proje var, iş var. E sen şurayı bir şekilde halledin diyorsun. Ama sen ona demiyorsun ki abi oraya çık, önlem alma, kur oraya iskeleyi ama güvensiz olsun ya da olmasın beni hiç ilgilendirmiyor.
Evet.
Bu işi hallet de nasıl hallediyorsan hallet. E, demiyorsun yani.
Demiyorsun yani. Sen bu işi hallet.
Anladın mı?
Ama kurallarına göre hallet yani.
Sen bu işi hallet diyorsun ama he.
Ya ben hallet diyorum, arkamı dönüp başka bir iş için başka bir şeye gidiyorum ya.
Bak çünkü bir sürü bir sürü iş var kafanda abi. Sen onun an peşinden hani emniyet kemerini taktın mı, işte iskeleyi güvenlik kurdun mu, işte kendini bir yere sabitledin mi, onu mu kontrol edeceksin abi?
Aynen.
Bütün günün gider ya.
Edemezsin abi, imkansız.
Tabii.
Gider yani.
Ya ben parmaklarını ıslatıp elektrik var mı diye kontrol eden elektrikçi gördüm. <laughs>
Parmakları.
Parmaklarını ıslattı. Dedim daha iyi çarpsın diye mi yapıyorsun? Evet abi, daha iyi anlaşılıyor diyor.
Önemli bir soru. Bir mimarın gözünden Türkiye'deki iş güvenliğini nasıl değerlendirebiliriz? Türkiye'de başladığı günden bu zamana e, iş güvenliğinde sence bir gelişme oldu mu?
Hı hı.
Hala gelişmeye devam ediyor mu?
Yeterli mi?
Yeterli olmadığını biliyoruz ama senin gözünden hangi seviyelerde onu bir değerlendirme şansın oldu mu?
Hı hı hı. Evet. on beş yılda, işte on dört on beş yıldan beri sektörün içinde olan biri olarak tabii söyleyebilirim. Sektörün ilk zamanlarında çok daha boştu. Yani çok daha boşluk vardı. İşte iş güvenliği uzmanları yoktu şirketlerin. Bir iş güvenliği uzmanı on tane firmaya birden bakıyordu.
Gibi.
Bununla ilgili kanunlar, prosedürler, işte e, nasıl yönetmelikler daha hazır değildi.
Bazı şeyler eksikti. İşte yaşadıkça insanlar üzerine koymaya başladı. Yönetmeliklere ilave edilmeye başladı. Sizin gibi şirketler işin içine girmeye başladı. Daha profesyonelleşmeye başladı iş. Emekleme aşamasındaydı. Sanki biraz yürümeye başladı.
Evet.
Ama daha çok yol var iş güvenliği konusunda. Çünkü yurt dışına da gidiyoruz hepimiz. Oradaki projelerdeki iş güvenliklerini görüyoruz. İnsanların çalışma standardını görüyoruz. İnsanların nelere dikkat ettiğini görüyoruz. Arada hakikaten e, daha çok çok yol var yani.
Değil mi?
İş güvenliğinin bitmesi gereken.
O, o işe ayrılan bütçeler mesela, değil mi?
Tabii tabii.
Bence yurt dışındaki projelerde mesela bunu birebir hissediyorsun. İnsan hayatına verdikleri değeri, önemi birebir
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
hissediyorsun.
Yani sen vermesen devlet olarak vermek zorunda.
Biz de o seviyeye geliyor. Evet, evet.
Zaten sen şimdi iş güvenliği ile ilgili bir şeyi eksik yaptığında, o insanın başına bir şey geldiğinde herkesten önce sana bunun devlet hesabını soruyor.
Tabii.
Evet, evet. Ama şey de var, çalışan da senin az önce söylediğin gibi yurt dışında Avrupa ülkelerinde o çalışanlar o mertebeye erişmiş yani.
Ee,
Sen şunu yap dediğinde güvenlik ekipmanını getir ondan sonra diyor yani.
Aynen öyle. Kesinlikle
Ben yapmam
Aynen.
diyor.
diyor yani.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle diyor. İşte o bilinç zaten esas olay o. Ben belki onun için bir bütçe ayırmamış olabilirim ama derse ki bana ben bu olmadan, bu ekipman olmadan buraya çıkmam, yapmam, onu mecbur almak zorundayım.
İşi yapmam.
Evet.
Aynen öyle.
O bilince ilk önce işi yapan insanın
Ulaşması lazım.
Tabii tabii.
ulaşması lazım. Eziyet gelmemesi lazım o iş güvenliği ekipmanını giymenin, işte o merdivenden çıkarken tek tek e, o ekipmanla bir çıkmanın, işte onunla çalışmanın, onu vücudumuzun bir parçası olarak algılayıp bizim aslında iş güvenliği değil de aile güvenliği gibi bakmak lazım buna.
Evet. Evet. Hı hı.
Yaşam güvenliği demek lazım.
E- Evet, evet.
Buna iş güvenliğinden çok yaşam güvenliği demek bence daha doğru.
Hayat güvenliği.
Çünkü aslında gerçekten yaşamı, abi işi güvene al- almasan da olur ama senin yaşamını güvene alması lazım bu işin.
Evet.
Tabii tabii.
O yüzden çok önemli.
Sadece iş yeri için geçerli değil o güvenlik yani.
Yani insanlara belki de bunu aldatmacasını kaldırmak lazım.
Tabii tabii.
İş güvenliği değil bu, bu yaşam güvenliği. Hayatta kalabilmek için bunu giymek zorundasın.
Bu nokta.
Eve gitmek için bunu giymek zorundasın.
Kesinlikle.
İş biter. İş güvenli ya da güvensiz biter. Ama sen hayatta kalmak zorundasın.
Daha önce çalıştığım ekiplerden bir tanesinde defalarca mesela arkadaşa dedik ki yani emniyet kemerini giy, önlemini al, öyle çık yukarı. Defalarca ekip liderleri uyarıyor, biz uyarıyoruz falan. Ee, eninde sonunda o arkadaş tamam çok iyi çalışıyordu ama dedik yani kusura bakma, e, yolları ayırmak zorundayız. Bunun sebebi şey, e, senin hayatına devam etmen için, devam
Senin canın güvenliği.
Tabii.
edebilmen için. Yani bunu kötü algılama. Bu senin iyiliğin için aslında.
Biz seni çok seviyoruz ve hayatının devam etmesini istiyoruz.
Evet. Hayatının devam etmesini istediğimiz için biz seni e, yollara ayırma kararı aldık. Deyip arkadaşla yollarımızı ayırmıştık.
Evet.
Çünkü e, yaşamına devam etmesi gerekiyordu.
Doğru bir karar yani.
E, O yüzden hani orada hayat güvenliği, yaşam güvenliği deyince o aklıma geldi şimdi. O yüzden onu bir anlatayım dedim.
E, Hakikaten iş güvenliği demek bu işi çok basite indirger.
Bizim için önemli yani. Tabii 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 tabii
Bu iş
Evet.
de bir, se- bir iş olarak, bir sektör olarak görmeye başladılar bunu.
güvenliği değil abi, bu hayat güvenliği, yaşam güvenliği.
Evet, evet.
Ee, bir iş olarak görmeye başladılar.
Yok yok yok.
Evet.
Mesela iş güvenliği uzmanları da bunu iş gibi görüyor. Ee, oturuyorlar abi. İşte tabii hepsi için bunu kesinlikle söyleyemeyiz. Çok azınlık diyebiliriz bunun için. Ee, bunun için bir bombardımana uğramayalım şimdi burada.
Arkadaşlar tamamen kağıt üzerinde yapıyorlar onu. Onlar da yavaş yavaş bilinçlendiği zaman artık e, tamamen bunu kağıt üzerinde yapmaktan vazgeçecekler diyoruz ve e, iş güvenliği ile alakalı hani birçok şeyden bahsedebiliriz, sıkıntı yok ama asıl bir konumuz var.
İleriye doğru. Evet ama bir de şeyler var.
Siz çok önemli bir projeye imza attınız. Hani Tek Pota Basket Ligi diye bir lig kurdu Hüseyin'le.
Evet.
E, ve çok da iyi gidiyor. Birçok sektörde işte sponsorluklarla beraber bu işi iyi seviyeye getirdiler. Eğlenceli de oluyor. Yakın zamanda da başlayacak galiba, değil mi?
Evet, kısmet olursa işte on bir Mayıs, on bir Mayıs gibi başlayacağız tekrar.
Bundan biraz bahsedelim o zaman.
Yani şimdi biz iki sezon Bursa Tek Pota Basketbol Ligi'ni kurduk. Ben geçmişte basket yaptım altyapılarda.
Hı hı.
Sonrasında çok uzun süre ara verdik ama sonra tekrar işte basketbol bir şekilde hayatımızın içine girdi. Biz de basketbolun birleştirici ve bütünleştirici gücüne inandığımız için böyle bir sosyal sorumluluk projesi yapmak istedik. Sosyal sorumluluk projesi dememin sebebi de şu.
Hı hı.
Bizim yirmi dört takımlık bir ligimiz var. Bu lig yarı sahada oynanıyor.
Hı hı.
on beş dakika, on beş dakika, otuz dakikalık periyotlar halinde oynanıyor. Bayan erkek karışık oynayabiliyor. Yaş sınırlaması yok. Onun dışında işte birçok kuralla sakatlanmayı engelleyecek hale getirdik. yüz altmış yüz yetmiş tane maçta iki tane sakatlık oldu. Onlar da bir tanesi riskliydi.
Hı hı.
Aslında bu da bir iş güvenliği olarak bakabiliriz. Bir tanesi riskliydi.
<laughs>
Diğerleri de işte bilek burkulması gibi ufak tefek şeylerdi. Bunlar da basketbolun içinde yürürken bile başımıza gelebilecek şeyler.
Hı hı. Tabii.
O yüzden iki tane yüz altmış yüz yetmiş tane maçta iki tane sakatlık çok normal.
Çok normal, evet.
Biz çünkü oyunun kurallarını biraz dışarıya taşıdık. Basketbolda genelde içerideki o mücadele esnasında kazalar meydana gelir.
<laughs>
Sakatlanmalar meydana gelir. Onu biz dışarıya taşıdık. Mesela Avrupa'da ilk atılan dörtlük bizim ligimizde atıldı. Bu o uygulamanın Amerika'daki versiyonu var. Big Three diye bir uygulama var. Ama biz bunu Türkiye'ye getiren, Avrupa'ya getiren, Avrupa'da ilk atılan, Avrupa ve Asya'da ilk atılan dörtlük bizim ligimizde atıldı.
Hı hı. Çok güzel.
Vay.
Aynen bunun tescilini de aldık. Şimdi sosyal sorumluluk tarafına gelince bizim ligimizde her organizasyonun yapıldığı akşam on yedi tane arkadaş görevli oluyor. Bu on yedi arkadaş hepsi üniversite öğrencileri. Üniversite öğrencilerinin ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu biliriz.
Evet.
Hepsinin belli bir bursa ve harçlığa ihtiyacı var. Biz bunlara belli ödemeler yapıyoruz. Takımlardan topladığımız paraları bunlara burs olarak veriyoruz.
Çok güzel. Harika işte abi.
İşte on altı on yedi tane arkadaşın belki yol parasını, belki o ayki yemek parasını karşılamış oluyoruz. Onun dışında bu arkadaşları toplumun içine katıyoruz.
Evet.
Çünkü bizim ligimizde Turkcell, Vodafone, işte Limak Enerji, Bursa Gaz, Bursa Beton gibi Bursa'nın ve Türkiye'nin kurumsal yapılarına sahip şirketleri yer alıyor. Bunları öğrenci arkadaşlarla bir araya getiriyoruz. Burada belki yarın öbür gün bir iş olanağı sağlamış oluyoruz.
Evet.
Bunları toplum içerisinde bu şirketlerle kontak kurmalarını sağlıyoruz. Yani şimdi şöyle bir anımız var. Bize diyorlar mesela ya sen bu yöneticiyi nereden tanıyorsun? E diyorum aynı soyunma odasında soyunuyoruz.
<laughs>
Aynı duşa giriyoruz.
Evet.
Yani yan yana duşlardayız adamla sonuçta biz sahanın içine çıkıyoruz, terliyoruz, mücadele ediyoruz.
Evet.
Sonra da soyunuyoruz.
Herkes takım elbisesini giyiyor, üstünü giyiniyor, dışarı çıkıyoruz, işimize devam ediyoruz. E, sabah kalktığımızda işimize gidiyoruz.
Aynen, harika.
Bazı insanlar beni tanımayabilir. Yani Hüseyin Kulaksız dediğinizde tanımayabilir ama Bursa Tek Pota ya da Tek Pota Hüseyin dediğinizde tanır. Çünkü biz orada daha duygularına temas ediyoruz. Şimdi işin dışında bir şey yapıyor, keyif aldığı bir şeyi yapıyor,
Evet.
Aynen.
daha mutlu, kendini mutlu hissettiği bir şey yapıyor ve bu organizasyonu düzenleyen insanları ister istemez beyninde başka bir şekilde
Evet.
Tabii tabii.
konumlandırıyor ve bir şekilde akılda kalmayı arttırıyor.
Tabii tabii.
Şirketler arası temas, şirketler arası kontak, bunların hepsi bizim ligimizde var.
Evet. Bir ticaret sebebi
Hem bir business hem bir so- sosyal sorumluluk projesi. Dediğim gibi öğrenci arkadaşlara burs veriyoruz. Bizim takvimimize denk gelen diyelim ki Down sendromlar ya da işte e, Dünya Engelliler Günü ya da birçok ta- takvimimize denk gelen her zamanda arkadaşlar diyoruz ki o derneği arayın. Diyelim ki Down sendromlu ne yapmamız gerekir? Down sendromlu arkadaşları çağırıp farkındalık yaratmak mı?
mi yaratalım?
İşte biz mesela bize o dönemde söylemişlerdi. Farkındalık yaratmak, fark yaratmak adı altında biz sahaya farklı renk çoraplarla çıkalım. Hepsini bir araya oturtturduk. Çoraplarının fotoğrafını işte o derneğe attık. Kendi sosyal medyamızda paylaştık. YouTube'da paylaştık. E bunu biz sadece lig olarak yapmıyoruz. Euroleague de aynı şeyi yapıyor. N B A de aynı şeyi yapıyor.
Tabii.
Evet.
İşte futbol ligleri de aynı şeyi yapıyor. Birçok spor organizasyonunda bu tarz sorumluluk, sosyal sorumluluk projeleri oluyor, olmak da zorunda.
Yani
İşe sadece iş olarak bakmıyoruz. İşe gerçekten hayatın bir parçası. İş sayesinde diğer insanlara nasıl fayda sağlayabiliriz?
Tabii.
çok kapsamlı bir organizasyon.
Nasıl fark etmediğimiz bir şeyi algılayabiliriz? Ya şöyle kapsamlı abi. Maç bitti, röportaj. Maç canlı yayın, maç YouTube yayını, maç istatistikleri, Instagram'da anlık canlı yayınlar diyorum ya, on yedi kişilik bir ekip. Hakemler, iki sahada da hakem, masa hakemleri, skorboardlar.
Çok ciddi bir organizasyon yani bu.
Tabii tabii.
Tabii on yedi kişi
Gerçekten yani bu
Kapsamlı bayağı
demek yani az bir şey değil.
şey.
Yani şimdi mesela son dönemde iki dönem Nilüfer Belediyesi destekledi bizi. Şimdi Yıldırım Belediyesi kısmet olursa destekliyor.
Evet. Hı.
Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi gibi dünya çapında bir salonda maçlarını oynayacak oyuncularımız.
Organizasyon orada olacak. Süper.
Organizasyon orada olacak.
Süper.
Bu gerçekten para kazanmak için yapılan bir iş değil.
Tabii tabii.
Tamamen network, tamamen sosyal sorumluluk. İnsanlara nasıl birbiriyle kontak kurdurabiliriz? İnsanlara nasıl faydamız olur? Ciddi emek harcıyoruz ve beş kuruş para kazanmadık daha.
Ya zaten para için yapılmaz Hüseyin bu iş.
Yapılmaz.
Evet evet.
Bu, bu işi bak gönül ver, gönül vermen
Yapılmaz. Uğraşmazsınız.
Gönülle yapılır.
lazım. En büyük e, etkisi bu.
Aynen.
Aynen.
İkincisi de keyif alman lazım.
Evet.
Bu kadar. Keyif almadığın bir şeyi zaten bu kadar büyük bir organizasyonu sağlayamazsın. Keyif alıyor olman lazım.
Tabii tabii. Çok ciddi kapsamlı yani.
Tabii. Tabii tabii.
Kolay yapılacak bir şey değil.
Ee, ekstradan seni tebrik ediyorum bu konuda.
Aynen.
Ciddi ener
Tek başıma değil. Murat, Murat Beyazıtlı'nın da burada şimdi hakkını vermek lazım.
Var var var.
Murat benim hem eski takım arkadaşım hem bu işte ortağım.
var var. Evet evet.
Çok güzel iş onun sayesinde, yani onun katkısı da yadsınamaz. Yani.
Ya buradan Murat'a da selamlar.
Aynen.
Ee, Murat da dediğin gibi evet bu işin içerisinde, organizasyonun içerisinde. Ve ama benim boyum kısa, ben oynayabilir miyim?
Böyle bu, boyu önemli değil, işlevi.
<laughs> Yani tabii ben şeyde şüpheliyim. Dörtlükte beceremeyebilirim.
Aa, atarsın, kolların kuvvetli senin ya.
<laughs> Evet, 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 evet.
Sen kendi ağırlığını çeken adamsın ya. Mesafe uzadıkça kol kuvveti devreye girer.
<laughs> Ha, İyi o zaman.
Sen, sen iki kolunu da kullanabilen insansın yani.
İyi, aynen.
O sıkıntı olmaz.
Ellerimi de kullanıyorum, iki elimi de.
Ellerini kullanıyorsan tamam, sorun yok.
Elimi kolumu hepsini <laughs> kullanıyorum.
Elin kolun maşallah maşallah.
Hocam iyiyimdir yani. Yapacak <laughs> o konuda.
Maşallah maşallah. Ya basketbolun boyla falan alakası yok. Zaten bizim amacımız sahaya çıkıp keyif almak.
Yani o zaman buradan buradan şey diyebiliriz yani boyum kısa ben bu lige giremem işte gibi düşünmesinler insanlar.
Hayır hayır, boy, en hiç fark etmez.
Onu demek istiyorum yani.
Kilo on sekiz yaşından yetmiş iki yaşına kadar ligimizde oyuncu var.
Aynen. Hı. Evet.
yetmiş iki yaşındaki on sekiz yaşındaki arkadaş da aynı sahada mismatch olabiliyor, karşılaşabiliyor.
Harika.
Birbirleriyle oynayabiliyorlar. Şöyle, yaş kategorisi niye getirmediniz? Ya o bir sınırlama. Yaş dediğimiz şey rakam. Kendini iyi hissediyorsan on sekiz
Tabii canım. Tabii tabii.
Oyna.
yaşında biriyle de çıkıp basketbol oynarsın. Gerçekten teknik olarak bilgin varsa, o an kendini iyi hissediyorsan oynarsın.
Tabii tabii.
Bir şey daha söyleyeceğim. Mesela sizde de var aynı şey. Yani YouTube kanalını kurmanız, işte bununla ilgili röportajlar yapmanız. Bizim de çıkışımız şöyle oldu aslında. Biz seksen bir jenerasyonunda milli takımlara gittik. İşte Tofaş'ta oynadık, işte maç kazandık, kaybettik. Ama böyle hep gazete küpürlerimiz vardı ufak ufak. Onlar da görürdük böyle hepimiz, biliyorsunuzdur eskiden Olay
Tabii.
Evet.
gazetesinden o işte şu kadar sayı yaptı, üç yıldız aldı, beş yıldız aldı, işte kampa gidiyor, işte isimler yazar, bir fotoğraf olur falan. İşte iki üç tane öyle gazete küpürümüz vardı. Anlattık falan, sonra ya biz dedik ki çoluğumuza çocuğumuza biz basketbol oynadığımızı nasıl anlatacağız? Ya da işte torunlarımıza nasıl anlatacağız? Biz iyi oynardık nasıl diyeceğiz?
Ya
Olay slogan şöyle çıktı abi. Olay anı biriktir.
ya tabii tabii.
Anı biriktir.
Çok güzel.
Güzel.
Sloganı anı biriktir. Yani bunu şimdi gelecek dönemde e-sport ligi, futbol ligi, voleybol ligi, spor organizasyon kompaninin içinde olacak. Sadece basketbol olarak düşünmeyelim.
Evet.
Bunların hepsi
Aynı zamanda burada tabii dijital dijitalde de mesela bunu kayıt altına alınıyor galiba değil mi?
tabii tabii YouTube'da aynı şekilde spor organizasyon kompanyide iki üç sezon öncesinin maçını seyredebilirsin.
İstediğin zaman ha YouTube'da müthiş abi işte. Tamam ne güzel işte bak harika bir şey.
Yani Eti'deki Koran, Eti'nin genel merkezine yazı yazıyor. on altı tane çocuk, o bölgenin çocukları. Abi çocukların koşacak ayakkabıları yok ya. Koşucu bu çocuklar. Çoğu da madalyalı, abuk subuk, bazıları ayakkabısız koşuyor. Eti destekledi mesela. on altı tane çocuğa ayakkabı aldı. Yani bir Eti için beş yüz liralık bir ayakkabı almak ne olur abi?
Tabii canım, aynen öyle.
sekiz bin lira, on bin lira yani hiçbir şey değil.
Değil, değil tabii abi hani.
Ama insanların bundan haberi yok abi. Yok, biz aracı
Yok olmasın zaten işte.
Ha, o
olmaya çalışıyoruz işte.
Aynen.
Ben gidiyorum Mustafa'ya söylüyorum, Halil abiye söylüyorum. Siz gidiyorsunuz ya bak böyle bir şey anlattı arkadaşım. Aa öyle mi falan. Biz de bir şey ucundan tutalım abi. Biz insanları biz birleştiriyoruz. Connect.
bir araya getirmek lazım.
Connect abi orada. Şimdi sahada terledikten, yorulduktan sonra tribüne gidiyorsun. İlla bir sonraki maçı ya da bir önceki maçı seyrediyorsun. Orada bakıyorsun abi, sohbet ettiğin adam bir yerin C E O'su çıkabilir.
Sohbet ediyorsun. Tabii.
Tabii.
Bir yerin sahibi çıkabilir. Bir şirketin, Türk Bursa'nın ünlü şirketlerinden birinin sahibi çıkabilir yani.
Ama sen bir
Evet.
tabii canım sen onu ama şey bir, bir firma sahibi olarak görüşmüyor ki sen onunla
Bilmiyorsun ama anlatıyorsun.
Adam da zaten onu bildiği için rahat konuşuyor.
ya da işte he, he ya da C E O olarak konuşmuyor ki sen onunla yani anladın mı?
Evet.
Rahat olması lazım, lazım. Abi C E O rolünde adam bütün gün C E O rolünde adamın gerçek kimliği o değil zaten.
Tabii tabii orada salıyor.
Değil.
Bırakıyor yani.
Aynen.
Gerçek kimliği o değil. Gerçek kimliği adam firma patron değil abi. Gerçek kimliği o değil. Adam öyle davranmak zorunda olduğu için tamam mı?
İş yerinde öyle. Evet.
Öyle davranıyor.
Aynen.
Asıl kimliği o değil.
Değil.
Asıl kimliği işte seninle orada oturup konuştuğun
Gerçek yüz orada çıkıyor.
Ya ha,
Bak
tabii.
gerçek orada çıkıyor ortaya.
abi sahanın içi dışı bile fark ediyor. O sahanın içinde girdiği zaman ya melek gibi adamlar canavara dönüşüyor abi.
Tabii abi.
Bize diyorlar ki niye ödül vermiyorsun?
Ya.
Abi nasıl ödül vereyim? Ödül vermeden adam kolunu kopartacak öbürkünün.
<laughs>
Bir de ödül versek iyice kafasını kopartacak yani.
Aynen yok yok özleme ödüle hacı.
Bizde ödül yok abi. Bir, bak bir tek bütün şey, e, ödül madalya, kupa. Başka bir şey yok abi. Ve oradaki anı. Abi adamın iki sezon bizde oynamış birinin on altı tane maçı şu an YouTube'da. En az iki üç tane röportajı, bir de bütün maçlarının istatistiklerine ulaşabiliyor şu anda. Abi adam şimdi şöyle yapıyor.
Hmm.
Ee, giriyor oraya. Adam şimdi basketbol oynayan biri ya da işte spor yapan birinin çevresi de ona göre şekilleniyor. Çevresine kendinin ne kadar iyi olduğunu gösterebilmek için insanların sonuçta hepimizin egosu var abi.
Tabii tabii.
Hepimiz iyi olmak
Tabii abi.
Orada onu seyrettiriyor.
istiyoruz. Başarılı olmak istiyoruz yani.
Tabii canım yaptığın her işte başarı tabii tabii.
Kimse başarısız olmak için bir şey yapmaz.
Tabii canım.
Adam diyor ki ben kardeşim bu kadar iyiyim. Orada bizim ek bir screenshot yapıyor. Kendi Instagram sayfasında yayınlıyor abi.
Tabii.
Tabii tabii. Yapar abi ne yapmasın.
Ama işin özünde o connecting people işte. Yani insanlar bir araya geliyor.
Connect, aynen tabii. Esas amaç o abi. Ama için içinde heyecan ve enerji de olmadan o connectleri yakalayamıyorsun maalesef.
Aynen.
Evet. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Çok güzel, se- e, eğlenceli bir sohbetti. E, Hüseyin Bey'e tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkürler Hüseyin.
Konuğumuz olduğu için.
Ben teşekkür ederim.
Konuğun, konumuz olduğun için.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Evet evet.
E, bir seferlik bir şey değildi. Yine bekleriz ara sıra.
Her zaman hazırız. Her zaman hazırız.
Tabii her zaman.
Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.